Üniversite okurken kesinlikle yapılması gerekenler. Bu videoyu sonuna kadar izle, işine yarayacak. Bu ülkede her mesleğin bir iş olanağı vardır. Fakat bunun için kendini geliştirmen gerekiyor. Kesinlikle okuduğun süre zarfında dil eğitimi almanı tavsiye ederim. C V'nde bunu sertifikalı bir şekilde eklersen inanılmaz iş imkanları bulabilirsin. Peki tek bu yeterli olur mu? Çoğu zaman yeterli olsa da işi garantiye götürmez. Bunun yanında hizmet içi veya dışı eğitimler alarak kendini daha fazla geliştirebilirsin. Mesela kesinlikle dil ve diksiyon eğitimi almanı tavsiye ederim. Güzel konuşan birinin çok fazla işsiz kaldığını görmezsin. Dikkat etmen gereken bir şey var. Bu eğitimleri e-devlet onaylı ve resmi kurumlardan alman gerekiyor. Ya kendiniz araştırıp bulunuz ya da bana Instagram D M üzerinden yazarsanız sizi doğru adrese yönlendirebilirim. Tabi daha birçok sertifikanın da bilgisini edinebilirsiniz. Üniversite ortamlarında sosyal kulüplere dahil olmayı ihmal etmeyin. Bu uzun yıllardır farkına varmadığın gizli yönlerini keşfetmeni sağladığı gibi aynı zamanda hayatına olumlu veya olumsuz etki sağlayacak insanların kim olup olmadığını tespit etmeni sağlar. Bu da seni fazlasıyla tecrübelendirir. Bol bol gezin, bulduğunuz gezi ihtimallerini değerlendirin. Tabi derslerini engellemeyecek ve ailenin maddi durumunu zora sokmayacak şekilde değerlendir. Üniversite bittikten sonra pek gezme ihtimali kalmayabilir. Hele ki hemen iş hayatına atılıp bir de üzerine evlendin mi oturup ağlarsın vay gençliğim diye. Gez, gör, öğren ve eğlen. Derslerine giren hocaların hakkında dedikodu yapmayı bırakıp bir an önce onlardan ne koparabileceğini kovala. Üniversite hocalarının ilgisini çekersen sana mesleki hayatında inanılmaz etki sağlayacak iş imkanları ve yönlendirmeleri alabilirsin. Mesleki yetkinliğini arttırmak adına derslerine düzenli ve tekrarlı bir şekilde çalış. Vize ve final haftalarında eve kapanıp sadece dersi geçmek için saatlerini harcama. Üniversiteden mezun olduktan sonra e ben şimdi ne öğrendim diyen binlerin içerisinde yer alma. Adamın ganosu dört üzerinden üç buçuk, wow. Ama ne öğrendin diye sor, hiçbir şey. Yapma bunu. Kurduğun yakın ilişkilerde mantıksal bir yol izlemeyi ihmal etme. Kankam için ölüyorum, bitiyorum moduna girmek yerine otur. O insanın hayatının devamında sana ne katıp katmayacağını düzgün bir şekilde düşün. Sonrasında duyguların da buna göre şekillenecektir. E peki hocam aşık olursam? Aşk. Videomuza bu konuyu sığdıramam, bazı şeylerin de yaşanıp görülmesi gerekiyor. Elbet gelen de bir şey öğretir, giden de. Üniversiteyi bitirenler veya hali hazırda okuyanlar yorum kısmına üniversiteyi yeni kazananlara örnek olsunlar diye yaşadıklarından örnek verebilirler. Bir sonraki videomda üniversitede kesinlikle yapılmaması gerekenlerden bahsedeceğim. Takipte kal.